Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars çekeceğim ve yanımda arkadaşım Yusuf var.
Merhaba.
Arkadaşlar ben bu oyunu yeni yüklediğim için kupam az ama sizin için ben burada kutu bıraktım kupa yolunda falan. Çünkü ben arkadaşlar bunu önceden oynamıştım.
Orada galiba hiçbir şey almayacaksın. <laughs>
Ben de ama burada da var.
O orada da var.
Burada büyük kutu falan var.
Önce...
Oo! Yeni karakter çıktı.
Oo!
<laughs> Yeni karakter videonun içinde yeni karakter.
Lan biz başarılı yeni bir şey çıktı lan.
<laughs> Evet.
Ne?
Poco ile oynarım. Poco'yu hemen alayım. Arkadaşlar o zaman burada bir kutum var ama bundan çıkmaz.
Tamam da ben sonra ben niye oynamıyorum?
<laughs> Sen bir tane seç.
Şeli. Şeli şeli.
Shelly. Ben de Poco'yu aldım, seni iyileştirebilirim.
Poco loco.
Ben çift.
Haydi.
Hadi bakalım hesaplaşma çok eğlenceli.
Çıkmıyor.
Hesaplaşma benim en sevdiğim mod arkadaşlar. Değil mi Yusuf? Çok güzel.
Arkadaşlar sormayın. Ben Mehmet'in tabletinde oynuyorum. Benim tabletim internet çekmiyor.
Evet biz kaç kere bağladık.
O yüzden
iPad ganzen Zeit bekletiyor. Almanca'da konuş çünkü belki Alman erkek arkadaşlarımız da izler. Değil mi?
sen zaten Almanca konuştun zaten.
Hı hı.
Tamam da konuştuk da ama şimdi şu anda hayır dur, robotlar robot onu alır.
Oo, bunları öldür o zaman ben. O robotu alırsa ama şey.
Robot onu alır. Dur bir. Tamam da şey biz onları şuradan, ben onları şuradan bir al, onları öldürmem lazım.
Yusuf al al. Baya attık.
Lan internet olmuyor.
Yusuf al al al.
Bu ne?
Oha, biz iki yükü aldık Nitacım.
Dur onu ben
Aha ayısını bıraktı.
aha.
Ultini niye ona verdin lan?
Ne yapayım?
Gel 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 gel.
<laughs> Dur orada orada orada. Ben şimdi alacağım lan. Tamam almayacağım lan. <laughs> Hayır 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 hayır.
Hayır.
Hayır kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Oo, canımı aldım. Yusuf yardım yardım. Ay ay Yusuf sen de öldün, sen de öldün.
Hayır hayır kaç kaç kaç. Hayır ben ölmedim, ben ölmedim, ben ölmedim, ben ölmedim.
Ölmedin ölmedin. Sen lan bendeki internete oldu.
Benim internetimde ne oldu? Aslında benim internetim iyi. Ha, ben şimdi
Hadi hadi. Aa, oo, ben de doğdum Yusuf. Sen altı yüksün.
yemeğimi yedim işte ha. Oha! Nita öldü.
Lan beni
Oo!
bir vuruştan indirdiler bizi.
Ya ne oldu lan? <laughs> Ben hiçbir şey görmedim.
Biz kademeleri biriktirelim, tamam.
Sen öldün o zaman şu. O zaman onlar
Ben kademelerimi biriktireceğim ha. Oo, koltuğu alayım mı? Yok, kupa yolunu bekleteceğim ya da koltuğu alayım mı?
Alsana. Neden?
Tamam aldım. Colt yeni karakter.
Oh my god.
<laughs> Hani böyle.
Açayım mı?
Aç bakalım Yusuf.
Haydi. Siz görmüyorsunuz ama. Bir şey olmaz.
Görmüyorsunuz. 3. Karakter çıkmadı. Zaten karakter çıksa da arkadaşım burada gösterebilir. Lobide değil mi? Şimdi görev yapalım mı?
Şimdi.
Benim gelişmem lazım. Sen bari.
Ben zaten şimdi de görevim var.
Ben de dur bir görev seçeyim. Neredeydi? Ha, bravo.
Oo.
Aa, ben 300 kupa almam lazım.
Tamam, kimle oynayacağım?
Ben Nita aycığımı yollarım. <laughs> O zaman çift. Haydi bakalım.
Haydi. Haydi Allah haydi.
<laughs> Video kaç dakika olmuş? 4 dakika.
Bir 20. Hayır hayır.
Yusuf önce kutu kırdı.
Hayır.
<laughs> Yoksa ayvayı yeriz. Sen yaklaşman lazım. Sen Shelly'sin.
Şeli şeli.
Shelly.
Şeli şeli lady. Tamam.
Hop. Hop.
Neyse orada.
Üf.
Orada Dynamike.
Sen de ölmedin ama ben öleceğim. Lan Yusuf indir, vur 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 vur.
Ay canı yolladı ama ben onu da öldürdüm.
Oh dayandım.
Şeli şeli lady. Sen benden git şimdi. Gitsene. O.
Oh oh oh.
Savaşmam lazım ben orada.
Dynamike sen kim artistlik?
Aa, Süper Ninja
Oo ben ultimi attım.
Oha! Bir can.
Bordo mavi bereliler destan.
Bir canım vardı.
<laughs> 4 üçüncü olduk ya.
Tamam, bir canla sen nasıl? Tamam, bir şey olmaz.
<laughs> Nasıl hayatta kaldım diyorsun değil mi?
Bir canla. Ben şimdi başka birisini oynayacağım.
Ben Colt'u alacağım. Colt uzaktan bayağı iyi.
Colt çok iyi bir tane.
Colt gelişince çok güzel oluyor ya.
Dur, ben şeyle ne yapmam lazım? 10 maç oynamam lazım. Yuh. Ya da ben başka birisini alayım.
Haydi bakalım.
Ben kimi oynayayım?
El Primo al. Ben uzaktan sıkarım, sen de seç bakalım. El Primo sen yakından vurarsın, ben de uzaktan.
El Primo çok güzel bir tane karakter. Ben onu çok seviyorum.
Bordo mavi bereli.
El Primo.
In your back.
Lan Frank var orada. Frank. Frank schnell.
O
Colt vs. Colt.
ben aynı karakter versus aynı.
Colt Colt'ta karakter.
Hep aynı karakterle dövüşürsen bir kazanınca çok iğrenç oluyor. Ben öyle sevmiyorum.
Ben öleceğim.
Seni kurtarmaya geldim dostum. Düştüm. Oha.
Lan.
Lan!
Okey. Tamam.
0 kupa aldım.
El Primo ağlıyor ama hiç gözyaşı hiç çıkmıyor.
Ben de bilmiyorum baba. Son bir tur daha oynayalım mı? Ya da biraz daha mı?
20 tur. <laughs> Böyle bir iki tur daha oynayalım, o zaman videoyu bitirelim.
Ben korkuyorum videonun içinde basılırız diye. Kardeş düşün, kardeşim kapıdan gel.
Diye böyle kapıyı
<laughs> Ben basılacağız diye.
Kardeşim normal değil.
Diyor.
Kapıyı açmıyor. Tıf diye kapıyı kırıyor. Lan.
<laughs> Bordo mavi bereliler. O Nita. Hakkımı yeme lan. Reklam çıktı az önce önüme, kapattım hemen. Bordo ma. Oha, ben herkesi <laughs> öldürüyorum bir de sen.
Bir takım bitti. Bir tane. Bak ortada çok kişi burada var ha.
Ortayı biliyoruz tabi. Benim hasarım.
Orta normal orta. Orta orta.
Biz o robotu indirirsek çok iyi ya. Bu El Primo'yu da ben yerim.
3, 2, 1, go. Tamam. Ha, ha,
Aha geliyor hain. Hain.
Aa,
<laughs> Kaç kaç. <laughs> Sen ulti. Oo, 9, 10 yük. Yusuf kaç ultiyle. Yusuf ultiyle kaç. Ha, şimdi ben de geldim. G2 Zero. Başladı kalkan sıla kalan hi. Neyse telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz lan. <laughs> YouTube bize telif yapıyor.
Hadi öl öl.
06 press. Onu kazandık. Lan bir maç yapmamız bir dakika falan sürdü. Yani
Kaç dakika?
8 dakika.
Tamam, bir tane daha maç.
Oo, bana 84 jeton verdi ha.
Daha iki tane falan oynayalım o zaman da.
Kademem arttı. Büyük kutu. Zaten biliyordum hiçbir şey çıkmayacak. Hadi Yusuf bir tur daha atalım. Ben Shelly'yi sevdim ha. Ben Shelly.
Shelly, Shelly.
Ama Frank'te güzel olan adamı şaşırtıyor değil mi?
Arkadaşlar
Yusuf sen o bir kutuyu al ya da sen bunu al tamam mı?
Arkadaşlar yeni Brawl Talk'ı baktınız mı? Yeni Brawl
Evet, bir monster.
Monster yeni bir tane mod geliyor, yeni Brawler geliyor. Yeni skinler geliyor.
Yusuf ultimi. <laughs>
Ne ulti yok ki.
Benim ultim vardı, adama çaktım. <laughs> Yusuf sen onun zaten roketlere hızlı gelmiyor.
Lan gel lan gel lan.
Yusuf sen oradan ben buradan sıkıştırdık. Sıkıştırdık. Oha ben öleceğim. Ben öleceğim. Ha seni. Aa Yusuf bir anda geldi. Savunmada da it.
Hadi gel gel. Lan.
Oğlum biz herkesin içinde.
Lan. Kötü laf.
Değil mi?
Tamam, bir daha söyleme. Hepinizi öldüreceğiz. Parkur prosu yol verin. Düşüyor. Size dalacağız, dalacağız, dalacağız.
Tamam, Jackie biraz çok güçlü.
Jack oha.
Jackie biraz çok güçlü.
O dalıyorlar. Yusuf çok kötü bizi yediler. Çok kötü.
Peynir. Lan 20 küpleri vardı. 20 vardı.
Bayağı güçlülerdi ya. 32 ben aldım.
Tamam, ben bir tane.
Tamam o zaman arkadaşlara görüşürüz diyelim. Arkadaşlar siz like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.